Eğer ki insanlar arkamızda konuşup da bizi bu şekil yapıyor diyorsalar gelsinler ceplerimize kaç para koydular. Biz kimin parasıyla ticaret yapıyoruz? Bu insanların amacı bizi karalamak, kötülemektir. Bir buçuk iki aydır bu, biz firmayı kurduk. Önümüze birçok engeller çıktı. Önce Allah'a inanıyoruz. Sonra kardeşlerimize, malazgirt bulanık halkına güveniyoruz. Biz bu işi başaracağız. Kardeşlerimiz de arkamızdadır. Eğer ki biz dar gelirli insanlarız. Bizim ailelerimiz, insanlarımız veya anamız, babamız gittiği zaman iki tane kardeşimizi yanına götürdüğü zaman dört tanesine dört tane bilet kesmediklerini biliyoruz. Biz de kesemiyoruz. Ama bizim bir çocuğumuz, yedi yaşındaki bir evladımız, on yaşındaki bir kız kardeşimizin boş koltuğa oturmaması için götürüp su dökmeleri veya azarlayarak yerinde kaldırmamaları, bunu bizim insanlarımız da unutmaması lazım. Biz taşımacı değiliz, biz firmacı değiliz, bir bir aileyiz. Bu firma aile firmasıdır. Malazgirt Bulanık halkına güvenerek açtık. Bugünden sonra da öyle devam edeceğiz. Amacımız kardeşlerimizi mağdur etmemektir. Başkasına boyun eğdirmemektir. Dileğimiz bu, budur. Biz bu bununla dolayı yola çıktık. Bu amaçla yola çıktık. İnanıyoruz ki başaracağız. Bundan sonra da bütün kardeşlerimizi arkamızda görmek istiyoruz. Destekleri bekliyoruz. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Söylediğim şey şu, biz Bulanık Malazgirt halkına gerçekten hizmet vermek istiyoruz. İyi bir hizmet vermek istiyoruz. Bizim beş altı yıllık bir geçmiş deneyimimiz var. O geçmişte yaşadığımız hatalar, eksiklikleri görerek ders çıkardık. Farklı bir hizmet anlayışıyla, farklı bir sistemle biz yeniden bu yola koyulduk. Biz iddialıyız. Biz bu halka hizmet edeceğimize inanıyoruz. İyi bir hizmet sunacağımıza inanıyoruz. Ve bu anlamda da biz bu hizmeti yaparken Bulanık Malazgirt halkından da bir sonsuz destek bekliyoruz. Yani kalkıp da farklı yabancı firmaları tercih edeceklerine kendi firmalarına destek versinler. Kendi insanlarına destek versinler ki biz de ayakta kalabilelim. Biz de bu hizmeti sürdürebilelim. Kısaca bunu belirtiyorum. Ben de halkımıza, Bulanık halkına, Malazgirt halkına hayırlı olmasını diliyorum. Tekrardan bütün halkımıza hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Bak açık ki.